AK Parti Kadın Kolları tarafından Genel Merkezi Kadının Emeği, Türkiye'nin İstikbali konulu kapsamında İstikbali Projesi konulu Kadınlarla Büyük Türkiye Yolunda konferans düzenlendi.
AK Parti Kadın Kolları Genel Merkezi tarafından Türkiye'nin seksen bir ilinde hayata geçirdiği Kadının Emeği, Türkiye'nin İstikbali projesi Elazığ'da da hayata geçti. Proje kapsamında Kadınlarla Büyük Türkiye Yolunda konferansı yoğun katılımla düzenlendi. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Canan Şavlı, düzenledikleri programlarla kadınların iş yaşamında daha aktif olabilmelerine destek olduklarını söyledi.
doksanlı yılların Türkiye'sinde kadınlar olarak iş gücüne katılma, iş kurma, istihdam sağlama, iş, iş dünyasında söz sahibi olma gibi hayallerimiz yoktu. Bizim eğitim, eğitim hayalimiz vardı. Değerlerimizi koruma ve yaşatma hayalimiz vardı. Bugün geldiğimiz noktada ise şu an bu salonda ve daha nice salonlardaki toplantılarda ülkemizin gurur kaynağı olan girişimci kadınlarımızı konuşuyoruz. İşte bu başarı ve kadınlarımıza verilen değer yirmi yıllık AK Parti iktidarının başarısıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın biz kadınlara verdiği değerdir.
AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım da toplumsal, bireysel özgürlüklerin önünün açılmadığı alanlarda hiçbir başarı sağlanamadığını belirterek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan öncülüğündeki AK Parti'nin yaptığı çalışmaları anlattı.
Onun için öncelikle toplumlarda bireysel ve toplumsal özgürlüklerin önünün açılması gerekir. İşte bu giriş cümlesinin hayata geçirilmiş biçimini çok değerli Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, yiğit insan Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirmiştir. Her şeyden önce Allah ona daha uzun yıllar hayırlı ömür versin ve başımızda lider olarak bulunsun.
AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık, kadın eşitliğinden ilk kez AK Parti döneminde bahsedildiğini söyledi.
AK Parti döneminde kadın eşitliğinden bahsedebildik. İlk defa Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde kadın ve erkek eşitliğinden bahsedebildik. Çünkü kadınlara verilen seçilme, seçme hakkı bile, seçilme hakkı bile ilk defa AK Parti hükümetleri döneminde eşit anlamda oldu. Çünkü yalnızca bizim gibi olan dedikleri kadınlara değil, bütün kadınlara eşit oranda eşitlik ve temsil hakkı verildi.
AK Parti Kadın Kolları Başkan Vekili ve Diyarbakır Milletvekili Oya Eronat, partilerinin başarısında kadınların var olduğunu belirterek kurum müdürlerine çağrıda bulundu.
İnsanları sıkmadan, yani buraya kalkıp çıktığınızda işte şu bir yılda bunu yaptık, iki bin yirmi bir yılıyla cümleye başlamayın.
iki bin yirmi bir yılında işte bu kadar milyon destek verdik. Bu hanımları ilgilendirmiyor bu konu. Siz, siz beş dakikada, beş dakikada kaç kadına veya erkeğe de olabilir ama kadınların hakları fazla. Vergiden muafiyetler geldi, kadınlara sunulan hibe imkanları daha fazla. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bir kadın size başvurduğu zaman kısaca ne yapması gerekiyor? Bunu bir kısaca anlatın. Bir de kapınız açık olacak. Kadınlarımız geldiği zaman yönlendireceksiniz. Artık iş bulmak için bizim telefonlarımız çalmasın. Sizlere de biz de teşekkür telefonu açalım. Peki.
AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı Fatoş Gürkan, Kadının Emeği, Türkiye'nin İstikbali adlı projenin amacını anlattı.
Kadınları güçlendirmek, aileleri güçlendirmek, Türkiye'yi güçlendirmek ve Oya Başkanımızın dediği gibi dünyayı değiştirmek.
Konferans kurum müdürlerinin kadın girişimciler için verdiği desteklerin anlatılmasıyla sona erdi.
Tabii projenin, projelerimizin kadınlar tarafından gelmesinin bizim açımızdan şöyle bir e, avantajı var. Bu e, başvurular kırk iki ilde faaliyet gösteriyoruz demiştim. Başvurular çok fazla geliyor. Her dönem ayrılan bütçenin ortalama altı katı kadar proje talebi geliyor. Özellikle hayvancılık projelerinde eğer proje sahibi bir kadınsa, proje ya da bir şirket müdürü kadın olarak proje bize geliyorsa ekstradan sıralama kriterinden on puan alıyor.
Bizim Kadın Eli Değdi, Sebze Kurudu, Domates Un Oldu projemiz Hankendi bölgesindeki Kadın Çiftçi Derneği ile birlikte yürüttüğümüz ve burada kadınların eğitimiyle başlayıp orada fide desteği, makine ekipman desteği sağlayarak projemizi un domatesi un haline getirerek Türkiye piyasasına sunduk ve bu projemiz dönemin Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım tarafından fark yaratan projeler ödülünü de alan bir proje.